Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Çin ordusu harekete geçti. Amerika'yı ablukaya aldılar. Çin'in tüm uyarılarına rağmen Tayvan'a giden Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin bu ziyaretinin yankıları sürerken Çin verdiği sözü tuttu ve bu sabah 7'de harekete geçti. Tayvan'ın çevresindeki 6 bölgede gerçek zamanlı tatbikat yapacağını duyuran Çin, dünyanın nefesini tutarak beklediği adımı attı. Komünist Parti gündemindeki Çin medyası tarafından yayınlanan tatbikat haritasında adanın tam anlamıyla çevrelendiği görüldü. Pekin yönetimi Büyük Abluka olarak adlandırılan bu tatbikat boyunca herhangi bir yabancı uçak veya geminin bu bölgeye girmesini istemiyor. Tatbikat kapsamında Tayvan Boğazı boyunca topçu atışlarının yapılması da bekleniyor. Bölgeden gelen ilk görüntülerde Çin ordusunun tatbikat kapsamında harekete geçtiği net bir şekilde görülüyor. Tayvan'ın tatbikatların Birleşmiş Milletler kurallarını ihlal ettiğini ve hava, deniz ablukası anlamına geldiğini söylemesine rağmen Pekin geri adım atmıyor. Pekin güdümündeki Global Times gazetesi tatbikatları yeniden birleştirme operasyonlarının provası olarak nitelendirdi. Çinli askeri uzman yaşanan gelişmelerle ilgili şu değerlendirmede bulundu. Gelecekte bir askeri çatışma durumunda şu anda prova edilmekte olan operasyonel planların doğrudan savaş operasyonlarına çevrilmesi muhtemeldir. Tayvan ve Çin 1949 yılındaki iç savaş sırasında ayrıldı. Ancak Çin ada üzerindeki hak iddiasını hala sürdürüyor. Amerika, Tayvan politikasında hassas bir denge üzerinde yürüyor. Bir yandan sadece Çin hükümetini tanıyan ve diplomatik ilişkilerini Taipei yerine Pekin'le kuran tek Çin politikasına uyuyor.